Dostlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sıcak bir gelişme. Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri Bakanı gerçekten Yunan mevkidaşına güzel ayar verdi. Güzel tokat attı. Şimdi aslında hani biz misafirperverlikte çok iddialı bir milletiz. Dolayısıyla Yunan Dışişleri Bakanı'na da misafirperverliğin en güzelini sunduk aslında. Ama öyle bir küstahlık yaptı ki, öyle bir terbiyesizlik yaptı ki. Yani bu kadar olur. Bütün diplomatik teamülleri falan çiğnedi ve acayip laflar etti. İsterseniz hemen bakalım kısaca, ondan sonra onu yorumlarız. Mesela Türkiye bizim egemenlik haklarımızı ihlal etmeye devam ederse, bakın en önemli bölümü bu. Tekrar ederse ne yaparsın? Küstah Yunan. Tekrar ederse ne yaparsın? Tekrar ederse kendisi bir şey yapamaz. Yunanistan bir şey yapamaz. Kim yapar? Onu da söylemiş. Şımarık. Batı'nın şımarık çocuğu, Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu, küstah Yunanistan'ın küstah Dışişleri Bakanı. O zaman masada olan önlemler gündeme gelecektir. Şimdi yani Yunanistan, bakın o cümlenin başı da şöyle. Yunanistan Türkiye'nin A B üyeliğini destekliyor. Vize serbestliği gibi konuları ele almaya hazırız. Yani bunu veririz ama vize serbestliğini veririz ama e ancak ihlal edilemez bir kural var. Bu da bütün ülkelerin toprak bütünlüğüne saygı göstermekten geçer. Ya Türkiye senin toprak bütünlüğüne saygı göstermeyip ne yapmış? O da arkasında. Türkiye'nin Libya muhtırası uluslararası hukuka uygun değil. Şimdi Libya konusu, karın ağrısı orada çıkıyor. Hani Türkiye'yi dışlayacaklardı ya biliyorsunuz. Hani Türkiye'de hani muhalefetin eleştirmek sonuna kadar hakkıdır ama bazı noktalarda da milli meselelerde de mümkün olduğunca geniş bir muhalefet bloğunu tabii ki iktidarın yanında görmek de iyidir. Çünkü milli meseleler başkadır. Şimdi Libya konusunda Yunanistan e, Dışişleri Bakanı da rahatsızlığını dile getiriyor. Yani Türkiye'deki bazı çevrelerin dile getirdiği gibi rahatsızlığını dile getiriyor ve e, işte Türkiye'nin Libya'da aldığı pozisyona karşı olduklarını söylüyor. Bunun da Yunanistan'ın toprak bütünlüğünü ihlal anlamına geldiğini. Yani nereden çıkartmışsa Türkiye ne zaman nasıl Yunanistan'ı tehdit etmişse böyle bir şey yok ama tabii burada bir e, ittifakla Türkiye'yi tamamen dışarıda bırakacaklardı. Sayın Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi sandal Akdeniz'de sandal yüzdüremez hale getireceklerdi. Oyun bozuldu. Türkiye'yi bütün Doğu Akdeniz'in zenginliklerinden, stratejik üstünlüklerinden mahrum bırakacaklardı. Tamamen dışlayacaklardı. Türkiye Libya'daki pozisyonuyla bu oyunu bozdu. Şimdi bir yandan biliyorsunuz İtalya'nın karın ağrısı var.
Geçtiğimiz günlerde hani faşist falan demişti faşistin biri. Şimdi de Yunanistan karın ağrısını çok açık bir şekilde gösterdi. Şimdi e, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun verdiği cevaplar tabii e, son derece etkili ve misafirperverlik adabına da son derece uygun. Bir de iki ülke arasındaki büyüklük farkını ortaya koyan bir e, duruşu vardı. Yani şey, Yunanistan Dışişleri Bakanı bir kabile, bir kabilenin Dışişleri Bakanı gibi ya da kabilenin sözcüsü gibi hareket etti. Şimdi Ayasofya Camisi, bakın Ayasofya Camii'nin ibadete açılmasına Türkiye'deki bazı çevreler karşı çıkmıştı. Yunanistan da karşı. Diyor ki Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi kararının değiştirilmesi konusunda beklentilerimi dile getirdim. Ee, Sayın Dışişleri Bakanı onu söylemiş. Yani Ayasofya'yı cami yapmayın, Ayasofya eskiden olduğu gibi kalsın demiş. Hani Türkiye'de birilerinin sık sık söylediği gibi Türkiye'de Ayasofya'nın cami olarak yeniden ibadete açılmasından rahatsız olduğu gibi Yunanistan Dışişleri Bakanı da rahatsızlığını e, dile getirmiş. A- aynı şekilde Kariye Manastırı'nın camiye dönüştürülme kararının değiştirilmesi konusundaki beklentimizi söyledim. Şimdi burada bir şeyler söylenebilir, rahatsızlıklar ifade edilebilir vesaire ama istikşafi görüşmeler. Dolayısıyla hani e, o tarafta yapılanların bu tarafta basının önünde e, o müzakerelerin açıklanması zaten sabote etmek anlamına geliyor. Baştan sabote etti. Şimdi Sayın Dışişleri Bakanı, ha bir de şunu unutmadan hemen ifade edeyim. Lozan meselesi var. Lozan'ın altını çizerken şimdi Yunanistan tarafı Lozan'ı çok seviyor. Çok sahipleniyor. Çünkü Lozan'ın işine geldiğini düşünüyor. Lozan'ın kendi lehlerine olduğunu düşünüyor. Hani Sayın Çavuşoğlu da dedi ki yani adaların silahsızlandırılması konusunda niye Lozan'a uymuyorsunuz? Yunanistan Dışişleri Bakanı hemen ona da efendim işte e, bizim güvenlik tehdidimiz var onun için. Yani Lozan'ı orada takmıyoruz vesaire dedi. Zaten Lozan'ın işine gelen bütün maddelerini e, takıyorlar, uyguluyorlar ama işine gelmeyen hiçbir maddesini uygulamıyorlar. Şimdi Sayın Çavuşoğlu'nun şu sözünün altını özellikle çizmek istiyorum. Yunanistan da aklını başına alsın. Türkiye'deki e, Yunan muhipleri de aklını başına alsın. Dedi ki hani siz Avrupa Birliği üzerinden mesaj verdiniz. Eğer Yunanistan dediklerini yapmazsanız ya da işte Türkiye pozisyonunu devam ettirirse Avrupa Birliği üzerinize gelir yaptırımlarıyla vesaire. Hiç güvenmeyin onlara dedi. Hiç güvenmeyin. Çünkü sizi böyle hani amiyane tabirle sap gibi, öyle demedi ama ben tercüme edeyim. Sap gibi ortada bırakırlar. Daha sonra sizi ufak ufak kaşırız. Onun için Yunanistan aklını başına al e, diyoruz ve Lozan üzerinde, Türk-Yunan ilişkileri, ilişkileri üzerinde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri üzerinde, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yönelik niyetleri üzerinde bir tefekkür ikliminin oluşmasına katkıda bulunmasını diliyorum. Çünkü Avrupa Birliği'nin ve Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı kini, hıncı bitmeyecek ve Türkiye'nin çıkarlarıyla Avrupa Birliği'nin çıkarları hiçbir zaman örtüşmeyecek. Bunu bu şekilde bilelim. Bu kısa günün, sıcak gündemin yorumu da böyle olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı günler diliyorum. Kanalımıza abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı önemli istirham ediyorum. Hayırlı günler dostlar.